Kardeşim altı buçuk senedir cezaevinde yatıyor. Ee, dünden belli işte dün geceden beri çıkmasını bekliyoruz. Ee, inşallah e, çıkar. Oğlu burada, e, yeğenleri burada. Ya olmaz olur mu? Altı buçuk sene diyorsunuz yani. Ee, yani çok e, uzun bir zaman. Ee, hayırlısı. Devletimize teşekkür ederiz. Sağ olsun. Çifte bayram yaşıyoruz. Çok sağ olun. Çıkmış. Çıkmış. Tam zamanında. Kusura bakmayın.
Tam vaktinde.
Tam zamanında. Teşekkür ederim.
Vallahi bekleyiş bitti, bir saat daha iyi olur. Bay bay.
Basit bir suçtan dolayı geldim. Fazla cezam yoktu. Hani ben değil de uzun ceza yatan arkadaşlar durumdan istifade edecek, edecek gibi görünüyor. Benim sadece birkaç ay cezam vardı. Tamamladım. Alışamadım yani. Tam alıştım dediğim anda kendimi dışarıda buldum. İyi. Fena değil. Benim biraz ailevi sıkıntılarım vardı. Pek bana değil de yani umarım dışarıda ailesi olan, çocuğu olan, eşini bekleyen insanlar için iyi olacak yani.